Bugün Türkiye'ye ne geldi biliyor musunuz? Aylardır bu ürünlere bakıyorum ve içim gidiyor. Instagram'da bir videoya baktığınızda sürekli karşınıza çıktığını biliyorsunuzdur. Algoritmamı bunlarla bozmuştum. N Y X'in bu yeni serisi Lip I V e, Hydration Gloss Serum olarak geçiyor. Yani çok fazla nemlendiren ve aşırı ıslak gösteren ve renk veren glosslar. Gerçekten canım çekiyordu. İnsanın bir ruju canı çeker mi? Benim çekiyordu bunları. Sanırım Türkiye'deki bütün renkleri şu an elimde. Diyorum ki ya da iki tanesini deneyelim. Daha hiçbirini açmadım. sıfır dokuz Blush Rush rengi, sıfır sekiz Pin in Rose rengi, sıfır beş Mokami Wet rengi, sıfır iki Hydra Honey rengi, on üç numara Cranberry Splash rengi. Bu da sonuncusu on beş numara Water Boat Wine rengi. Bu tam bir kahverengi. Bana hiç olmayacak tek renk bu herhalde. Bir tane pembe, bir tane nude deneyelim. Şunu deneyelim. Bu sıfır dokuz. Çok heyecanlı. <laughs> Tek kat. Ve bu bir gloss. İnanılmaz nemli ve nasıl tarif edeyim? Asla bir gloss gibi değil. Hani o yapış yapış hissi falan zaten onlar da geçtik glosslarda. Ama bu gerçekten başka bir his. Bu böyle ruj gibi de ama direkt olarak bir balm sürmüşsünüz gibi de. Yani görünüşü bu kadar gloss olup hissi bu kadar gloss olmayan bir şey daha önce denememiştim. Gerçekten abartmıyorum. Benim gibi bekleyenleriniz varsa beklediğimize gerçekten değecek bir ürün. Çok sevdim. Kalıcılığını tabii ki bilmiyorum. Onu bu akşam test etme fırsatım olacak ama. Ee, ama onun dışındaki her şeye bayıldım. Bir rengini daha denemek istiyorum. Bu da şu olsun. sıfır sekiz numara. Makyaj çıkarıcım burada değil. Ben bunun da rengini çok beğendim. Bayıldım. Gerçekten tüm kalbimle söylüyorum. Çok güzel bir formülasyonu var ve çok başarılı bir ürün olmuş. Çok güzel renkli bir gloss arıyorsanız ama gerçek anlamda renk veren bir gloss arıyorsanız bunlara kesinlikle bakabilirsiniz. Ee, N Y X'in tekrar söyleyeyim Lip I V glossları. Nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.